Bugün her şey çok güzeldi değil mi Rüya? Ya da sadece sen güzeldin, o yüzden her şey gözüme güzel gözüktü.
Abartma Kerem.
Tanrı senin güzelliğini abartmış. Ben abartmışım çok mu?
Benim için de çok güzel bir gündü. Hele okulu o kadar özlemişim ki anlatamam.
Beni?
Seni de.
Rüya, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben galiba...
Oo, kapı önü kumruları teşrif buyurmuş.
Ürperi abla.
İçeri gir Rüya. Allah'ın tacizcisiyle aynı ortamı soluman tehlikeli. Bunu bilmiyor musun?
Kim tacizci? Ben mi?
Sen tabii, burada başka erkek var mı? Utanmıyor musun ev sahibinin kızını asılmaya, hı?
Ne oluyor burada? Kerem, bir problem mi var?
Namusumuzu korumaya çalışıyoruz iki bayan olarak.
Ne namusu, ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne diyorsun sen Ürperi abla?
Sen sus. Kapıyı açmasam az daha kızı öpüyormuş. Allah'tan tam vaktinde yetiştim de çocuğun istikbalini kurtardım efendim.
Affedersiniz hanımefendi, siz ruh hastası mısınız? Siz ne demek istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz siz? Şu evde rahat rahat kibar kibar oturuyoruz. Kiranızı zamanında ödüyoruz. Gerisi zaten sizi ilgilendirmiyor.
Mezhebiniz ne kadar genişmiş Afet Hanım.
Ay, sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu acaba hanımefendi, yoksa ben duyurmasını bilirim.
Ne yaparsınız? Sözlüden kırık not mu verirsiniz?
Siz benim daha afetliğimi görmediniz. Allah da göstermesin o afetliğimi. Kerem yürü gir içeriye.
Ürperi abla sen ne yaptın ya? İnanamıyorum.
Ben kimin namusunu korumaya çalışıyorum? Kız dünden razı. Aa.
Ardına bakma yolcu, kader almaya geldi seni benden. Arif. Oğlum var ya, iddiaya girerim. Sen tahtaya 50 kere en büyük Beşiktaş yazamazsın abi. Heh. Ne oldu? Nasıl ya? Şanslıydın abi. Evet abi, acemi şansı, şanslıydın sen. Ama sen süzmeye Cumhur Hoca'nın gözlüklerini taktıramazsın. Heh.
Süzme.
Ha? Ne oldu Arif?
Bu.
Heh, Cumhur Hoca'nın gözü Arif hediye etti bana.
Kerem. Kerem yapma. Millet yanlış anlayacak.
Evet, bizi kardeş sanabilirler. O yüzden sana şöyle sarılayım birazcık.
Yapma Kerem.
Şşş, burada Kerem yok. Ben Pikachu.
Ben Kerem'i daha çok seviyorum.
Demek beni seviyorsun Rüya.
Sen Pikachu'sun, ben Kerem'i seviyorum.
Ama hem Kerem hem Pikachu ikisi birden Rüya'yı çok seviyor. Yani bir tercih yapmak zorunda kalabilirsin.
Ne haber Ortega?
Merhaba Barbie. Beni hatırladın mı? Hani şu geçen sene duygularıyla oynayıp çöpe attığın çocuk. En eziğinden.
Aa, ama ben seni hiç unutmadım ki. Bütün yaz seni düşünüp durdum.
İyi ama sen...
Ama ben ne? Ama naz yapamayacak mıyım?
İyi de o arabadaki çocuk kimdi?
Aman, Almanya'daki kuzenim de. Neyse, bu mevzu kapandı. Artık güzel günler bizi bekliyor. Unutalım geçmişte yaşananları.
Unutalım en balık hafızasından.
Didem.
Ya.
Didem. Didem.
Alo Didem.
Ortega. Ortega vurgun yersin bak, önüne dön.
Kerem.
Ha efendim.
Yerine otursan çok iyi edersin canım.
Tabii.
Ortega.
Ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hidayet Hoca geliyor, Hidayet Hoca geliyor. İlla sahne.
Oğlum arızalı bu.
Deli lan bu.
Şuursuz lan bu.
Selamun aleyküm çocuklar.
Aleyküm selam.
Evet. İmtihan için hazır mısınız bakalım?
Hocam, önemli olan öbür taraftaki imtihan değil midir Allah aşkına? Heh?
Otur evladım, otur. Hayatın kendisi imtihandır. Mahşerde herkes sorguya çekilecektir. Öbür taraftaki imtihan neticeleri esastır. Şimdi biz vakit kaybetmeden kendi imtihanımıza dönelim.
Hocam, hocam bir saniye bir şey sorabilir miyim? Sizin engin din bilginizden faydalanmak için kutsi bir soru.
Sor bakalım.
Fal baktırmak. Fal baktırmak caiz midir?
Bak, madem bu soruyu sordun cevap vereyim. Gaybdan haber vermek hiçbir canlıya yazılmamıştır. Onun için fal ve fal oklarından ne kadar uzak durursanız sizler için o kadar hayırlı olur.
Ya, hocam, hocam. Madem arkadaşım bir soru sordu, ben de kutsi bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Hocam, cin var mıdır cin? Cin.
Tabii vardır canım. Olmaz olur mu? Kitapta bile koskoca bir cin suresi var.
Ben de kutsi bir soru soracağım hocam. Karabasan var mı karabasan?
Ben de. Hocam gerçekten şeytanın ayakları ters mi?
Hocam destur ne demek?
Peki hocam yıldız kayarken dilek tutmak günah mıdır?
Ay, hocam iki Ortega arasına girsem de dilek tutsam dileğim kabul olur mu acaba?
Olur. Hocam kiremit kırmak caiz midir?
Hocam büyü yapmak günah mıdır değil midir?
Madem bu kadar sual sordunuz, cevap vermek farz oldu. Sırasıyla cevaplıyorum. Büyüyle ilgili bir ayet der ki, meal ile Sonra.